Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yalı Çapkını dizisinden yepyeni muhteşem paylaşımlar, Ferit ve Seyran'dan özel görüntülerden sizler için hazırlayıp kanalımda sunmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izlemede kalıp videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmazsınız. Çok sevinirim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Hoşça kalın. Teşekkürler.